Aşı karşıtı mitinge kaymakamlık izin vermedi, valilikten onay geldi. Maltepe Kaymakamlığı, 11 Eylül Cumartesi günü yapılacak mitinge bulaş riski nedeniyle izin verilmeyeceğini bildirdi. Açıklamada şu ifadelere yer verildi: bazı basın yayın organları ve sosyal medya hesaplarında Maltepe Kaymakamlığı'nın izinleriyle 11 Eylül 2021 tarihinde Maltepe miting alanında Anayasayı Koruma İnisiyatifi bir araya geliyor konulu bir miting düzenleneceği yönünde haber ve paylaşımlar yapıldığı tespit edilmiştir. Söz konusu etkinliğin düzenlenmesi için izin verilmesi talebiyle Anadolu Birliği Partisi tarafından 23 Ağustos 2021 tarihinde kaymakamlığımıza yapılan başvuruya, toplu yapılacak etkinliklerin COVID-19 virüsünün bulaş riskini artıracağı ve salgınla mücadele çalışmalarını olumsuz yönde etkileyebileceği değerlendirilerek izin verilmemiştir. Kaymakamlığın yasakladığı mitinge valilikten onay geldiği bilgisi ortaya çıktı. Mitingin katılımcılarından gerici isim Abdurrahman Dilipak, şu paylaşımı yaptı: İstanbul Valiliği'nin yazısı. Bakalım iptal haberi yapanlar bu belgeyi yayınlayacaklar mı? En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.